Kusuruma bakmayın benim canlar. Bağışlayın beni. Ben davullara, bayraklara aldırmayan bir padişahın yoluna deli divane olmuşum. Çok uzaklardan yürüyen bir adam gibiyim ben. Çok uzaklardan geçen bir hayal gibi. Hadi ben bensiz geleyim. Hadi sen sensiz gel. Tenden azade ne varsa şu ırmağın içinde. Soyunalım iki can, dalalım şu ırmağa hadi. Bu kupkuru yerde yakınmadan gayrı ne gördük? Bu kupkuru yerde zulümden gayrı ne gördük? Bu ırmakta ne ölmek var bize, ne gam var, ne dert, ne keder. Bu ırmak alabildiğine yaşamaktan, iyilikten, cömertlikten ibaret. Durma çabuk ol gelemem deme. Ne evet demek yaraşır sana, ne hayır. Senin şanına sade gelmek yaraşır dostum. Senin şanına sade gelmek yaraşır.